Efendim şimdi Ankara'ya gidelim. Fox Haber Ankara temsilcisi Tülay Ünal Öçten'le dertleşelim. Bakalım yeni bir gelişme var mı bu konuyla ilgili? Herhangi bir bu sorulara verebileceğimiz bir cevap herhangi bir ağızdan çıktı mı, söylendi mi?
Selçuk, Türkiye merakla bekliyor. Berat Albayrak'ın istifası ne oldu? Cumhurbaşkanı kabul etti mi, etmedi mi? Yerine biri geldi mi, gelmedi mi? Biz 24 saattir bunun yanıtını bekliyorduk. Ve gözler şu an itibariyle AK Parti Genel Merkezi'ndeydi. Çünkü orada MYK toplantısı vardı. Az önce Ömer Çelik'i dinliyorum. Bir taraftan seninle bağlantıdan önce. İşte Ömer Çelik'e bu soru soruldu. Tabii Ömer Çelik pek çok şey söyledikten sonra şöyle yanıtlayayım. Hala bu istifanın akıbeti ne oldu belli değil. Ömer Çelik'in sözleri şöyle: Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde görevden alma, göreve getirme Cumhurbaşkanı'nın takdirindedir. Cumhurbaşkanı kamuoyuyla görüşlerini paylaşacaktır. Bu MYK'nın konusu değil, MYK'da gündeme gelmedi. Uygun gördüğü şekilde Cumhurbaşkanımız bunu paylaşacaktır dedi. Muhalefet bu bir devlet krizi diyor. Dünden beri 24 saat geçti. Dün akşam herhangi bir açıklama gelmedi. Cumhurbaşkanlığından bir açıklama gelmedi. İletişim Başkanlığından bir açıklama gelmedi. Gece yarısı kararnamelerine alışığız. Oradan bir sonuç gelmedi. Ve sonuçta bugün İletişim Başkanlığı'ndan öğleden sonra bir açıklama yapılacağı söylenmişti. O da yapılmadı. Yani Ankara şu anda bu konuda tamamen bir karartma içerisinde ilerliyor. Yönünü bulmaya çalışıyor. Tabii kulisler çok hareketli. Bir devlet krizi var mı yok mu? Çünkü muhalefet bunu iddia ediyor. Ömer Çelik az önce bana gelen mesaja göre böyle bir devlet krizi yok dedi. Yani gözler tekrar Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çevrildi, Cumhurbaşkanlığına çevrildi. Şimdi oradan gelecek cevabı bekliyoruz ama Türkiye Cumhuriyeti Hazine ve Maliye Bakanlığı da bakan dün ben koltuğu bırakıyorum dedi. 24 saat geçti. Bu koltuğun sahibi kim? Şu anda biz bu sorunun yanıtını bilmiyoruz Selçuk.
Net olarak bilemiyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Yeni bir gelişme olduğunda belki bizi dürtersin. Bir de şimdi bu arada yani Ankara'daki hava nasıl? Ben bir yandan da onu merak ediyorum. Çünkü bütün bu açıklamalar filan resmi bir süreç bunlar. Ama öte yandan hava nasıl? Orada kulislerde insanlar ne konuşuyor? Kabinede herhangi bir başka revizyon var mı? Bir yandan da kabine dedikoduları var çünkü.
Açıkçası Ankara toz duman. Şimdi iktidar kanadına baktığımızda Berat Albayrak'ı destekleyen birkaç sosyal medya paylaşımı oldu fakat o sınırlı kaldı. Onun ötesinde ben başka bir AK Partili kaynağıma Cumhurbaşkanı Erdoğan bu istifayı kabul edecek mi diye sordum. Şöyle bir cevap aldı. Bakan istifasını sosyal medyadan duyurdu. Cumhurbaşkanı da Türkiye'yi çok iyi okuyan bir lider. Dolayısıyla nokta dedi. Yani kabul edeceğinin işaretini verdi. Fakat üzerinden 24 saat geçti. Bu süre içerisinde bu kriz Nasıl yönetiliyor? O konuda iktidar kanadından çok fazla bir paylaşım yok. Fakat kulisler senin de söylediğin gibi kabine revizyonuyla çalkalanıyor. Hatta bugün eski başbakanlardan eski meclis başkanı Binali Yıldırım'ın ismi geçti. Yine eski başbakan yardımcılarından Nurettin Canikli'nin ismi geçti. Şu an AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın ismi geçti. Pek çok isim de dolaşıyor aslında. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın ikiye bölünebileceği söylendi. Fakat şöyle kritik bir noktadayız. Şu anda mecliste Türkiye'nin 2021 bütçesi görüşülüyor. Bu bütçe görüşülürken bakanlıklarda geniş çaplı revizyon yapılabilir mi? Hepimiz biliyoruz ki 17 Kasım'da Hazine ve Maliye Bakanı kendi bütçesini sunacaktı. 19 Kasım'da yine Merkez Bankası'nın bir faiz kararı alması bekleniyor. Bütçe görüşmelerinin genel kurulla birlikte Aralık sonuna doğru nihayetlenmesi bekleniyor. Yani bu kabine revizyonu nasıl olacak? Geniş çaplı mı? İkiye bölünecek bakanlıklar sadece biriyle mi sınırlı kalacak? Daha fazla bakanlık mı bölünecek? Dolayısıyla Ankara kulisleri şu anda toz duman diyebiliriz. Muhalefet de bu olayları yakından takip ediyor. Onlara göre bir devlet krizi söz konusu, bir sistem krizi söz konusu ve bütün bu gelişmelerin aslında hem iç hem de dış bağlantıları da olabileceği konuşuluyor Selçuk.